Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bugün challenge yapıyoruz. Başlığı gördüğünüz gibi, lan bir dakika. Başlığı gördüğünüz gibi challenge yapıyoruz takipçim verdi. Hemen bakalım ne demiş. Nerede? Ha. Abi, challenge Night 3 unit ile geç demiş. Türkiye'ye kameramını almak yasak demiş. Tamam kardeşim, ben hazırladım zaten videodan önce ve başlayalım diyorum. God var. Present Sun, ay, Present Titan var. Santa Team'en var. Ve DJ var. Şimdi bakalım yapabilecek miyiz? Bence yaparız diyorum ve başlıyorum. Ve direkt altı gibi açıyorum. Aç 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 aç. Aa, Night Reme, tamam. Bence yaparız diye düşünüyorum. Çünkü şu an en iyi şeylerden biri var. Ünitlerden biri var. Yani şu üçü en iyi ünitlerden biri zaten. <clears throat> Bu arada arkadaşlar, like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayalım. 250 takipçi lan nasıl? Ay, konuşamıyorum ya. 250 takipçide yine Titan çekilişleri yapacağız. Biliyorsunuz zaten. O yüzden kaçırmayın derim. Ve şu an challenge yapalım. Biraz sesi azaltalım. Şimdi aslında UTC yok artık. Ya da dur. Kapatmak zorundayım. Ya da dur, ses açık kalsın ama müziği, son efektleri kapatıyorum. Ne derseniz bunun şarkısı telifli olabilir. O yüzden dedim. Kardeşim. Hadi. Koyamıyorum lan. O zaman mecburen tersten koyuyoruz. Hayır, koyamıyor ya. Abi koysana. Ha. Aferin. Bir dakika. Tamam. Onun sesini açmayacağım. Telif yemek istemiyorum. Siz ölün bakalım. Arkadaşlar, umarım bu seriyi seversiniz bu seride. İnşallah. Yani yorum gelir gelmez attım galiba. <laughs> Bilmiyorum şimdi. Galiba dedim de çünkü arkadaşlar çok emin değilim. Bazen emin <laughs> olamıyorum. Sizde de oluyor aslında ama. Ya ben niye şu an konuşamıyorum siz eskisi kadar? Herhalde şu sesler açık değil ya. O yüzdendir kesin. Şimdi arkadaşlar, siz abonelikleri zaten yapıştırdınız diye düşünüyorum. Şu an challenge çok iyi geçiyor ve arkadaşlar, güncellemeyi nasıl buldunuz? Yazarsınız sevinirim. Bence çok güzel. Ben beğendim bayağı bir. Şey var yani Santa Team'in bayağı beğendim. Belki çekilişte onu yapabilirim ama büyük ihtimal o istenmez. Başka mitikler alınca artık onları veririm. Mesela istediğim şu an mitiği alabiliyorum. Yani şey olarak UTS falan, UTC'ye kadar. Yani onları alabiliyorum ve şunları upgradeleyeyim.
Mesela upgrade'lemekte zorundayım. Bakın yani bunları upgrade'lemezsek zaten hiçbir şey yaramazlar yani mantıken. Bence o challenge kolay olacak gibi duruyor ama bence kolay olur. Tamam, ben bunu yükselttim. Artık şunları yükselteceğim sadece. Bunları yükseltirsek arkadaşlar daha iyi olacak. Şimdi mutant geliyor lan. Alırız herhalde ya. Alırız bence. Aynen ya, şey neydi onun adı? Claw'u öldürdüysek şey de alırız. Mutantı da alırız. Bir tane upgrade'ledik. Bir tane upgrade'lemek istiyorum ama bu ne ya? Şimdi Wave 13'te mi şey kapatsam? Aynen, onu da kapatırım büyük ihtimal. Present'ı şuraya bir yere koymayı düşünüyorum. Buraya koysam daha iyi. Ya arkadaşlar bunun dün değeri çok düştü. Vallahi aldım pişman oldum bayağı bir ya. Keşke yani daha iyi. Diğer Godly'yi almak istiyordum. Alacakken tam da değeri düştü. Vay vay vay. Ay konuşamıyorum ya. Vallahi şansıma bakın yani. Size de öyle bir şey yaşandıysa vallahi yaşasaydım zaten bayağı bir çok gıcık ediyor. Çok gıcık oldum ya. Vallahi bayağı bir oldum. Şimdi biz bunu level 4 yapalım hemen. Hadi tamam polis. Lan sütun attı. Abi şu polisin nefret ediyorum. Abi şaka gibi. Neyse tamam, 1000 para yapayım da şuraya koyayım ben bunu. Yoksa öleceğiz arkadaşlar. Ya ne kadar gıcık şu üstünleyiciler bak. Ya hadi medici olmayanları bile düşünemiyorum vallahi artık ha. Aferin ama bu geçti ya, geçti. Ben yine de koysam mı? Tek atmaz inşallah. Tamam atmıyormuş ya. Ben niye o kadar korktum ki? Ben bunu maxlasam mı ilk önce ama yok, bu daha önemli. Bunda daha fazla para geleceği için daha hızlı yükseltebilirim. Tamam. Sütun yedirmeyin şunu artık vallahi bak. Sinir etmeyin şöyle. Tamam. Tamam. Rahatız. Rahatız. Bu ne lan? O arkadaşlar bakın oyunun bile kastı yani. Kaç FPS? 40 FPS'e düştü. Dur şimdi bir direkt bunu kapatalım. Biraz rahatlasın oyun. Yoksa daha sıkıntı çekeceğiz. Daha çok sıkıntı. Bir sütun yemese adam öyle bir sütun yemiş ki yani 10 dakika yiyecek herhalde yakında. Tamam bunu direkt yükselteyim. En çok sütun yiyen o çünkü. Bayağı bir sütun yedi adam ya. Nasıl da bir sütunlayıcılarsa artık bunlar. Direkt bir at gibi açmak zorundayım. Öleceğim yoksa. Ama 2.0 geliyor lan. Şey mutant.
Tamam. Tamam. Bunu maxladığımıza göre artık rahatız. Zaten bunlar da hasar yiyor mu? Yemiyor. Ha, yiyor, tamam yiyor. Burada yiyor anca, anlamadım niyeyse. Tamam. Airplane öldüyse bu da öldür. Şimdi biz bunları yükseltmemiz gerekiyor. Zaten en önemli şey bu. Bunlar. Tamam. Level 6 yaptık. Son 1-2 level mi bir şey kaldı valla. Ve bir tane daha şuna koyayım. Mecburen. Tamam. Bunu da maxladıktan sonra bunu oynarız. Pardon, bunu maxladıktan sonra bunu maxlarız. Ondan sonra diğer bunu yaparız. Bunun çok para şey olması çok sıkıntılı ya. O yüzden bakalım. Sevmiyorum yani bu yüzden. O yüzden yani bu arada Godly Snowman'e karşılık verecek varsa verebilirim yani. Büyük ihtimal vermezler ama. Ama veririm. Engineer'e karşılık da alırım. Haberiniz olsun. Şefe karşılık da alırım. Benim için fark etmiyor yani. Öyle mitikler lazım ya da Godly. Yani onlardan alabilirim yani. İsterseniz yani verirseniz alırım diye düşünüyorum. Ya verirseniz alırım. O kesin ama. Yani büyük ihtimal vermezsiniz diye düşünüyorum. Tamam. Level 7 kaldı bir tek. Onu da yaptığımızı rahatlayacağız. UFO abi geliyor. Bir de başka bir şeyler vardı sanırım. Sanırım. Sanırım da <laughs> çok uzatarak söyledim. Tamam, bu polisler ölüyor zaten. Tamam ya, biz bunları rahat yaparız bence. Bence kazandık şimdiden arkadaşlar ya. Belli yani kazandığımız. Aa, ben bu play yapmayı unutmuşum. Bunu yapayım da daha iyi olur. Daha çok güçleneceği için. Hadi gelin kardeşim. Gel gel gel. Aferin gel. Ama UFO sıkıntı çıkartacak ya. Shelly olsaydı keşke. Shelly onu çok rahat alıyor da o yüzden dedim arkadaşlar. Abi inşallah alırız. UFO çünkü bizi tekleyecek mi? Alırız. Alamazsak. Evet, tekler 301 vuruyor. Umarım alırız. Bir daha yani yapmak istemiyorum 2 saat. Tamam, öldü ya, bence ölür. Ölür artık diye düşünüyorum. Hatta ben bir tane daha koyayım, garanti olsun. Yoksa ölmeyelim. Abicim koysana. Hah. Bağırtma beni videoda. Aa, istemeden maxladık. Tamam, aldık ya, işimizi garantiye aldık. Tamam, burada kalsın, burada ne olur olmaz. Şunu da maxlayalım daha rahat. Oy. Ya da bunu alayım ya da bunu alsam mı? Neyse kalsın hatta ya. Ben niye bu kadar zaten yani bundan çok koyamayacağıma göre daha iyi olur. UFO da bayağı bir gelmeye başladı ha. Tamam, şimdi bunu yükseltmemiz gerekiyor. Hatta bir tane daha bundan koyayım. Ay bundan.
Aynen. Bundan koyayım. Abi koysana bak, şu oyunu şu mantığı sevmiyorum bazen bak. Bak yine sütun attı ve. Tamam, bunu maxladık. Şimdi bunu bekleyelim. Bunu bekleyelim hemen. 30. Wave'de maxlarız herhalde. Bu tane de aldık. Bunu alırız bence. Aynen aldık bunu. Bu zaten öldü bile yani. Tamam. Öldü olur. Ha, birazcık AFK bıraktım arkadaşlar. Bir şey oldu. Tamam. Bunu alırız. Tamam. Ya biraz saçma konuşuyorum ama telefonla <laughs> konuşuyormuş gibi. Ama yani ne diyeceğimi bilmiyorum çok. Yani şu an akıcı konuşmuyor olabilirim. Haberiniz olsun. Bak abi şunu hep şunu karıştırıyorum hep ya. Bunu bir tane daha koyamıyoruz değil mi? Evet. Şunu maxlarsak çok rahatız, o kesin. Kardeşim hadi ya. Aynen 30. wave de olur mu acaba? Şu roketler öldü. Tamam. Tamam, onları da alırız zaten. Kolay onlar ya. Bunu bir maxlasam var ya arkadaşlar, acayip rahat oluruz. Şu geri onu satıp şey mi yapsam, ortasını mı değiştirsem? Aynen daha güzel olur öyle. Öyle yapacağım. Hadi öl. Ve para gel. Aga çok az para verdi ama neyse tamam. Şimdi ben bunu satayım. Oh bakın çok iyi vuruyor. Bak bunu o yüzden seviyorum bu yerlerde işe yaradığı için. Bir tane de buraya koyayım. Burası iyi bir yer. Ama o maxlayana kadar oho oyunu alırız herhalde. Sıcınist'i alırız diye düşünüyorum. Ya zaten yaparım diye daha çok düşünüyorum. Çünkü tek başıma şey yapıyorum şu anki eventi. O yüzden yaparım. Büyük ihtimal. Bu roketler ölür zaten. Bakın bu bile aldı yani. Gerisini siz düşünün. Galiba onlar da mı görüyor? Aynen ha, ben de bir tek bu vuruyor zannediyorum ya. <laughs> Allah'ım ya. Şeyleri görüyorum. Şu müzik abilerimiz. Adını ha, DJ, evet DJ. Yani yeni karakterler olduğu için çok adlarını hatırlayamayabilirim. Bu arada arkadaşlar bunu offer vereceksiniz. Yorumlara yazın. Offer lazım. Ben bundan kurtulmak istiyorum ya. Vallahi ama güzel aslında ama kurtulmak istiyorum bazen. Bakın o altın atınca 1 milyon değil de bayağı bir vuruyor, görüyorsunuz değil mi? Tek atıyor neredeyse. Ben bu yüzden bunu çok seviyorum. Bakın şimdi tek atacak. O sarı şey atsa.
Atmıyor ya. Niye atmıyorsun kardeşim? Ayıp ama. Turuncu atıyor sadece. Tam altın at. Altın atmıyor ya. Bakın şunu atsa bile olur bak. Şu lazerliği atsa yeter ona. Hadi at kardeşim ya. Neyse tamam, bu maxlayınca garanti atar zaten. Bakın öldü zaten ya adam. Lan. Stunladı yine. Abi ne stunluymuşsun sen de ya. Bakın en çok stunlayan %100 UFO yani. Eminim, o kadar eminim ki. Tamam, bunu maxladım. Ha, bir de şuraya mı koyayım? Aynen burası da iyi. Ama bayağı bir stun yer orada kesin. Oo, altın atıyor bu direkt. Bu hala atmıyor. Burada çok seri atıyor. Kırmızı yere gelince galiba acayip seri atıyor galiba ama yine tutunmadı. Abi nereden tutunmuyor bu? Heh. Tamam, böyle daha iyi oldu. Hadi sen altın at da bu gününü görsün. Gününü görsün. Aa, ben bunu geriye koymam gerekiyor sanırım altın atması için. Öyle gözüküyor yani. Neyse tamam ya. Zaten altın atması doluyor. Çok seri atması yetiyor yani. Nasıl tutunmuyor ya? Tamam, lazeri alırız arkadaşlar büyük ihtimal. Lazer gel bile bile. Bakalım sarı attı, görüyorsunuz değil mi? Aynen, bu sarı noktasının gelmesi gerekiyormuş. Bunu da öğrenmiş olduk. Aa yok lan, bazen atıyor bu da. Arada bir atıyor. Çok atmıyor yani. Aa bir de arkadaşlar fark ettiyseniz adama iç içe olduğu zaman bu ikisine de aynı anda vuruyor ve bunda maxladık. Çok iyi. Hemen maxlamaya başladık. Bir de nereye koyayım? Geriye koymak istiyorum. Geri değil, ileriye koyayım daha iyi olur. Sonra farmları satarız. Zaten 13 dakikada gelmişiz. Çok iyi. Yani videoda 15 dakika ama. Ama yine de iyi bu arada. Siz de görün bakın şu üçü yetiyor yani. Bu arada arkadaşlar size bir daha tekrar yani hatırlatmak istiyorum. 250 abonede çekiliş olacaktır. Haberiniz olsun. Büyük ihtimal yine bir Titan kameraman yaparım herhalde. Büyük ihtimal Titan kameraman olur. Çok bilmiyorum. Yani UTS glitch olabilir yani. Haberiniz olsun diyorum ve şimdiden yani çekilişe katılmak istiyorsanız, bir de challenge'ınızı göstermek istiyorsanız şu anki arkadaş gibi. Challenge için abone olun, like attım. Şu challenge yap ya da direkt şu challenge yap diyebilirsiniz. Abone olmakta, yani abone olduğunuzu zaten görebilirim. Yani bakmadım şu an.
Çekilişe katılmak için de zaten önceki videolardaki gibi abone oldum, like attım, yorum, ay yorumla alakalı. Abone oldum, like attım. Ben çekilişe katılmak istiyorum diyeceksiniz. Bu kadar. Yani bu kadar basit. Yani abone olacaksınız. Zaten abone like atmak bir 5 saniyesi falan alıyor yani. Yani kolay bakın. Yani paralı olsa anlarım da. Paralı değil. Bedava. Zaten bedava olmazsa saçma olur mantıken. Şimdi son bir tane de buraya bırakıyoruz. Yani son derken yani daha koyamayacağız. Belli oluyor. Tamam, mutantı aldık zaten. Görüyorsunuz bakın. Bunlar çok iş yarıyor. Şu an kaç tane maxladık? 1, 2, 3, 4, 5. Şurada 5. Şimdi bunları da satacağım. Bir 49'a gelsek yetiyor. Ya da 50'ye geleceğiz, pardon 50. Boss tuvaleti aldık. UFO'yu da alırız. Zaten UFO en kolayı. Tamam, ölün siz. Öl öl öl. Bak şu çok üstün yedi. Boss tuvalet öl bakalım. Tamam, bunları aldık bence. Öyle düşünüyorum. Ama biraz zorlanacağız. Bir alt gibi kapatalım. Şunu alırsak zaten gerisini alırız. Hadi kardeşim ya. Tamam, öldü ya. Abi biz şimdi neye hasar yemişiz arkadaşlar? Aa, 4.0 geliyormuş. Boss nokta 4.0 geliyormuş. Tamam, lazer UFO'yu aldık zaten. Aa, glitch. Ay korktum ha, direkt gitti zannettim. Niye öyle bağırdıysam. Zaten bir tanesi tek attı, nasıl vurduysa uzaktan. Tamam <clears throat> şunlarda zorlanacağımız için şu an bir şey yapmıyorum. Yani skip vermiyorum. Ha, alırız değil mi ya? Sen öldün zaten. Tamam, aldık gibi. Aa, ultra lazer gelmiş. Sıkıntı. 800 bin canı var. Hatta 600 bin. Ne düştü? Aa tamam bunlar öldü ya. Kolaymış bunlar. Toksikte zorlanır mıyız bilmiyorum çok. Sol yeri alalım yeter bana. Kardeşim ölür müsün? Aferin. Infected'ı alırız. Tamam. Aldık aldık ya. Ben bunu max diyorum. Farmer'ları satıyorum ve arkaya koyuyorum ki ölmeyelim. Hatta buraya koysam daha iyi olur. Burası da iyi. Evet, ben şunları mı satsam? Neyse tutsun yesin onlar. Ondan sonra bir tane satarım. Ha şunu satayım, bu şey hiçbir şey yaramıyor.
Ya bunu mu satsam? Yok, bir şey satmayalım şu an ya. Ha, Sicinis. Aa, Sicinis gelmiyor mu? Ha. Bu şuraya gelirse zaten bunu satarız. Gelecekti zaten. O yüzden bunu satacağız mecburen. Sicinis öleceksin. Hadi at skip açalım da daha çok yüze gelelim ev ya. <laughs> Sicinis öldü bile zaten gördüğünüz gibi. Yani bayağı hasar yedi bile. Hadi gel ya. Kardeşim buraya geç de şunu satmak istiyorum ya. Bir şey yaramayacağı için. Kardeşim öl artık işte ya. Ne uğraştırıyorsun ya. Ya geridekini satıyorum arkadaşlar. Bu bir şey yaramayacak şimdi. Zaten öldü adam. Adam öldü bile. Hatta şunları satayım. Bunlar bir şey yaramıyor. DJ abilerimiz. Tamam. Ve bunları maxlayalım. Aa, kazandık. Es lobby çekelim ve şuradan 600 tane açalım. Ay, 600 tane açmak zaten imkansız yakın ama. Aa, bakalım şey hediye kutusu alacağız şimdi. Bu ne lan? Ah, yazı çıktı arkadaş. Sub to I am Evan diyor. Ne diyor bu ya? <laughs> Abone olun diyor. <laughs> Neyse biz şimdi bunları açalım. Bakın gitti yazı şimdi. Çok garip, anlamadım. Herhalde oyun yapımcısı aktif herhalde şu an. O yüzden böyle bir şey attı. Abi kamera bunu ne yapalım? Bir şey yaramıyor zaten. Aa! Şans bir herhalde arkadaşlar, anlamadım ben bunu. Ben biraz şunları sat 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 sat. Bu arada arkadaşın challenge'ını yapmış olduk. Böyle videoların daha çok gelmesi için abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayalım. Şimdi şu sandığı alalım ve açalım ve videoyu bitirelim diyorum. Aa, bir dakika, bunu da yapmışız galiba. En son elmas, aynen beleşle 40 elmas aldık. Ve alıyorum. Ya bence çok bir şey çıkmaz. Bir daha bundan çıksa zaten istediğim her şeyi alırım herhalde. Yani beklenecek şey çıktı. <laughs> 3 tane oldu zaten Reindeer'dan. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayalım. İstediğiniz bir video varsa ya da oyun varsa yazarsınız, sevinirim. Görüşürüz. Seviyorsunuz. Bay bay.